Hep daha
Bu projemizle birlikte vatandaşlarımızın uygun fiyatlı, sağlıklı, doyurucu ve güvenli bir öğüne erişmesini sağlayacağız. Gıda israfının önüne geçerek yerel üreticimizden alınan malzemelerle beraber hem üreticimiz desteklenecek hem de onlardan alınan sağlıklı gıda burada hünerli ellerle vatandaşlarımıza çok cüzi bir fiyata sunulacaktır.
Yemekleri harika, yapanların eline sağlık. Bugüne açılışa özel bedavaydı. Karnımızı doyurduk. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Hani böyle şeylerin yayılması tarafındayım. Çünkü yani emekli maaşıyla 200-300 lira, hatta 400 lira bir yemeğe vermek birazcık bütçemizi aştığı için.
Engellilere, yaşlılara ücretsiz olsun.